Değerli basın emekçileri, halkımız, halklarımız malumunuzdur. Bugün dördüncü günü Türkiye'nin Çernobil'i olarak adlandırabileceğimiz büyük felaketin dördüncü günü. Öncelikle Erzincan'dan Basra Körfezi'ne bütün halkların ve toplumların toplumlar için geçmiş olsun diyoruz. Eğer bizi dinliyorsa ki onun da canlı olduğuna, biz onun organik bir parçasıyız. Esas itibariyle doğa ve çevre için de çok büyük geçmiş olsun. Çünkü yıllarca bunun sonuçlarını esas o hissedecek. Onun üzerinde biz insanlar, toplumlar hissedeceğiz. Bu arada Antalya'da da dün bir sel felaketi yaşandı. Sel felaketi nedeniyle bir yurttaşımız yaşamını yitirdi. Ailesine başsağlığı diliyorum. Antalya halkı için geçmiş olsun diyorum. Maalesef bugün dördüncü gün dokuz candan hala haber alınamıyor. Dileriz halen toprak altında sağ çıkarlar ama ailelerinin kaygısı büyüyor. Diyorlar ki toprak altında çocuklarımızın bedenlerinin bize teslim edileceğine dair umutlarımız azalıyor. Çağrımız hükümete şudur. Başta altı Şubat'ta depreminde yaşanan, topluma yaşatılan iktidardan, devletten beklenenin gerçekleşmemesi duyarsızlığını, bu felaket öncesi alınmayan önlemlerin felaket sonrasında alınmasını diliyoruz. Bu bakımda da kaygılıyız, zira Türkiye çok ciddi bir felaket yaşadı ama Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan aynı gün Mısır'a gitti. Bu gezisini erteleyebilirdi bir hafta on gün sonrasına. Şimdi kim sorumlu bundan? Bu büyük şeyden, büyük mega felaketten. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar felaketin boyutunu şöyle izah ediyor. Diyor ki on milyon metreküp bir toprak kitlesi var. Bunu elimizle imkan olsa da kaldırmaya kalksak dört yüz bin kamyona ihtiyaç var diyor. Bu on milyon metreküp siyanürlü toprağın yol açacağı büyük felakete, felakete ilişkin bakanın şeyidir, açıklamasıdır. Şimdi eğer terör arıyorsak, sabah akşam terör deniyor ya, bundan daha büyük doğa, insan ve toplum, toplumlar için üstelik on yılları alacak olan bir terör felaketi olmaz. Eğer bunun sorumlusunu arayacaksak, On yıllardır her zaman izlediğimiz klasik yöntem olan, hatta tiyatro olan büyük kazalar olur, iş kazaları olur, daha doğrusu cinayetler yaşanır ama onun esas sorunları fabrikanın, şirketinin, iş yerinin sorunları, ortakları ve aynı zamanda hükümet sorumlu tutmak yerine ne yapılır? Orada çalışan birkaç tane mühendis ve görevli personel hakkında dava açılır. Aynı şey yapılıyor maalesef. Duyuyoruz ki yedi sekiz tane mühendis ve personel gözaltına alınmış, sorumludur diye soruşturulacaklar. Bu yaklaşımı öncelikle biz reddediyoruz. Şimdi A K P hükümeti birden fazla sorun yaşattı bu konuda. Öncelikle sorulması gereken önemli soru şu. Kanada malumunuzdur, Türkiye'nin yanılmıyorsam on ile on iki katı büyüklüğünde bir coğrafi yapıya sahip toprak olarak. Bu Kanadalı Anagold maden şirketi neden kendi ülkesinde siyanürle altın aramıyor da Türkiye'de arıyor yıllardır? Neden basında yine takip ettiğimiz kadarıyla Kanada'da açılmamış bir elma çiçeğini kopartmak için bile, kopartan birisi için bile ceza uygulanırken bu firma Anadolu ve Kürdistan'da çevre doğayı, halkları hiçe sayan, böylesine pervasızca, böylesine saygısızca, hatta alçakça bir çevre ve insan soykırımına yol atabilecek olan adım atıyor. Ve sorulacak olan belki de esas adım şudur. Hükümet neden buna izin verdi? Neden demedi siz Kanada'da aynı şeyi yapmıyorsunuz da geliyorsunuz Erzincan ve Artvin başta olmak üzere Anadolu ve Kürdistan'da buna siyanürün altını arıyorsunuz? Sorumuz bu bakımda başta hükümetedir. Bakın İliç köylüleri ne diyor biliyor musunuz? Sayın izleyiciler, diyorlar ki Kanadalı Anagold maden şirketine kalan altın bize kalan ölümdür diyorlar. Bunu bir kez daha duyarlı bütün herkesin dikkatine sunuyorum. Ee, İliç köylülerin söylediklerini. Aslında maden yasasında değişiklik meclis gündemine getirilmişti. Fakat yaşanan bu felaket nedeniyle Tam da sürdürülmesi gerekirken, ele alınması gerekirken ertelendi. Biz ertelenmeyi doğru bulmuyoruz. En kısa sürede şu nedenlerle meclis gündemine getirilmesi gerektiğine inanıyoruz. Tam da Anagold madencilik tarafında işletilen Çöpler Altın madende siyanür sızıntısı var feryatlarına rağmen iktidar yetkililerinin üretime devam etme izni vermesinin ağır sonuçları ortadayken, tam da yaşanan felaket işçi ve çevre sağlığını belki de on yıllarca tehdit edecek çapta çıplak ortaya serilmişken, tam da AK Parti iktidarının yandaş sermaye ve şirket gruplarının daha fazla kar uğruna işçi ve çevre sağlığını hiçe saydığı bu mega cinayet ile sere serpe ortaya serilmişken ve tam da toplumun gözü kulağı İliç felaketi üzerinden maden ocaklarındaki icraatların icraatlarına odaklanmışken, yani tam da A K P ve tabii söz konusu şirketler suçüstü yakalanmışken sıcağı sıcağı maden faciasının yarattığı büyük tehlike konusu konuşmalıydı. Yani söz konusu yasa ertelenmemeliydi. Şimdi değerli basın emekçileri, bizi izleyen halkımız, halklarımız, maalesef Fırat Dicle Havzası bugün ve gelecekteki on yıllarda büyük risk altında. Çünkü demin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan da alıntılayarak okuduğum on milyon metreküplük siyanürlü toprak ne olacak? Yağacak yağmur ve karla bu nereye akacak? Her ne kadar diyorlar ki biz söz konusu altın madenine üç yüz elli metre uzaklıkta olan Fırat'a akmasını engellemek için Sayır Deresi'ni, Sabır Deresi'ni şeyle kapattık. Ne derler? E, menfez kapaklarını kapattık. Engeller mi bu? Bu on milyon metreküp top, siyanürlü toprak nereye gidecek? Yağmur karla birlikte dağılmayacak mı? Fırat'a akmayacak mı? Basra Körfezi'ne kadar tehdit etmeyecek mi? Edecek. Dolayısıyla bunun yaratacağı büyük sağlık sorunları sadece toplum ve insan için değil, çevre için değil, aynı zamanda uluslararası bir suç niteliğini taşıyor. Bu bakımda da bütün duyarlı odakları, bütün uluslararası odakları bu meseleye odaklanmaya çağırıyoruz. Şimdi konuşulması gereken bir mesele daha var. Yine hükümet klasik olarak basın, hükümet yanlısı basın dediler ki iş kazası olarak bunu manşete taşıdılar. Gerçekten iş kazası mıdır?
Biz biliyoruz ki birkaç yıl öncesinden, özellikle son bir yılda başta TMMOB, sivil toplum kurumları, ilgili mesleki kurumlar uyardılar hükümeti, şirketi uyardılar. Göz göre göre dediler ki felaket geliyor, önlem alın, durdurun dediler. Dinlediler mi? Hayır. Tersine başta orada adını unuttum, soyadı Semercioğlu olan bir sivil aktivist olmak üzere buna itiraz eden, bunu gündeme getiren herkesi susturdular, hatta gözaltılar gerçekleştirdiler. Bu bakımda da hükümetin tutumunu biz kınıyoruz. Bu bir iş kazası değil, göz göre göre gelen bir cinayettir. Bakın, dünyada ve Avrupa'da maden ocaklarında ölümler her yerde yaşanıyor, doğrudur. Ama iş ölüm olayıyla, şey, iş e, kazası, e, kazayla orantılı olarak ölümlerin en yüksek olduğu ülke Türkiye. Ayrıca Avrupa, Eurostat'ın verilerine göre Avrupa Birliği'nde iş kazalarının en yoğun olduğu ülke yine Türkiye. Dolayısıyla bunu bir iş kazası olarak görmek doğru değildir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu bir kader mi? Yani depremlerin ya da söz konusu maden, maden ocaklarında yaşananların yol açtığı büyük felaket, başta can kaybı olmak üzere. Soma'da üç yüz bir insanımız, işçimiz can, canını verdi. Kader mi? Depremde elli bin diyorlar ama bakan zaten ağzında kaçırdı, yüz otuz bin dedi. Kader mi? Şimdi aynı deprem şiddetinde Japonya'da gerçekleşiyor. Aynı deprem yüzde yedi nokta diyelim ki yedi nokta sekiz şiddetinde, yedi nokta beş altı şiddetinde deprem Japonya'da gerçekleşiyor. Ölü sayısı ortalama diyelim ki üç bin dört bin. Onu bile bulmuyor son yıllarda. Türkiye'de ise gerçekleşiyor elli bin, yüz bin, yüz otuz bin. Demek ki bu kader değil. Bu doğrudan doğruya doğa yasalarına, yasalarının işleyiş kanunları, doğa yasalarını, kanunlarını hiçe sayan uygulamalardır. Ne diyor iktidar? Güç bende, teknoloji bende, meclisteki oy çokluğu da bende, istediğimi yaparım. Doğaya istediğimi müdahale ederim diyor. Siz doğaya saygısızca davranırsanız, onun işleyiş yasalarını, kanunlarını kale almazsanız, doğa da mega felaketlerle size cevap vermeye devam edecek. Bunlar belki ön uyarılardır. Yarın bu tutumunuz sizinle tabii ki dünyada başka ülkelerin aynı tutumla doğaya saygısızca teknolojik üstünlüğün yarattığı güçle müdahale devam ederse mega felaketlerle karşılaşacaksınız. Sağ olun, hepinizi saygıyla selamlıyorum.